yüz yirmi üç.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Güzel bir videoyla karşınızdayız. Tekrardan bir kart videosuyla
Sakatlığıyla oynuyor.
başlıyoruz.
Bir iki üç değil işte, mal mısın ya?
Hop geç. Biz onun gibi yapamıyoruz.
Bir iki üç herkes yazıyor.
Hadi başlayalım biz.
yüz yirmi üç.
Arkadaşlar
Dur Tuğran mı yazıyor isminde?
Biliyor musun?
şimdi size
Bu dedi.
Ne dedi?
Hoş geldin baba.
bir tane kart
Siktir dedi.
Sen buna öyle mi dedin?
vermek istiyorum.
Demedim.
Abi
Allah Kur'an çarpsın.
Hangi kart?
Az önce dedin ya.
sen de niye yapmadın?
Bakın tekrardan abim bana neyi verdi?
Salatalık niye yedin?
İzleyin.
He?
Go Go atları siz biliyor musunuz?
Kaç olsun abi?
Yorumlara yazın hadi. Bilin bakalım. Şimdi aa babam orada.
bin dört yüz elli üç abi.
Merhabalar.
Ar- gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Abi bin dört yüz elli üç.
Messi ve Ronaldo var bende arkadaşlar.
bin dört yüz elli üç.
Ben de, ben de, ben de buradayım.
Bakın.
bin dört yüz elli üç dedi.
Bakın.
Çorabımı giydim.
Ya bana da internet yok.
Ya yapma İkra. Gelin şimdi size ben bir tane kart hediye edeyim.
Şunu sen istersin sen de İsmail biraz da çarpıya gelmesin hasta olsun.
En ama en güzel kartımı vereceğim.
Merhabalar.
Gelin bak ben, ben şu kartı çok seviyorum mesela.
Ben, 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 ben. Git ya git.
İkra!
Gel.
Heh.
Gel.
Şimdi
Gel.
size çok güzel ama çok güzel bir kart hediye etmek istiyorum.
Yunus gel. Gel dur beni dinle.
Çok ama çok bakın.
bin dört yüz elli üç hediye.
Çok güzel. seksen yedilik. Çok ama çok güzel. Arkadaşlar beni yakın, yakından tanıyanlar olur. Çok güzel bir video ama.
İnternet yok.
Siz bilirsiniz. Bakın size bir de Kevin De Bruyne'yi isteyenler var mı? Yor yorumlara yazsın bakalım. Kevin De Bruyne doksan üçlük. Şurası da yenmiş. Yok yırtıldı yırtıldı. Bakın en altta Pele, en üstte Cristiano değilmiş. Bakın Cristiano Ronaldo dokundu. Hadi bakalım size ben bu Kevin De Bruyne'yi hediye etmek istiyorum.
Lan ne oluyor?
Kim ister yorumlara yazın, bakacağım yorumlara.
Saymıyoruz.
Bunu isteyen yorumlara yazsın.
Kim kazandı?
Çok güzel bir kart.
Aynen.
Ama yırtık olduğuna bakmayın siz. Var ya abimlerin hastası, bütün kartlarını alıyordum. Abim gitti yüzlük Pele attı.
Ben oynamıyorum.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Son kez de Sü ve Yusuf En-Nesyri. Bir de tabii ki de ne? Messi. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz şuradan like Like atacaksınız. Şuradan da abone yapamıyorum. Heh. Şuradan. Ve görüşmek üzere. Bay bay. Son kez daha kartlarımı göstereyim size. Of. Arkadaşlar bir dakika.
Bak Yunus. Bak. Bak Arthur bak. Bak. Bak ne oldu bu?
Szoboszlai. Szoboszlai.
Dur İkra, bir tane versene. Tuza bandırmadın değil mi? Benim alerjim var.
Görüşmek üzere.